Herkese merhabalar. Bugün sizler için evde kolaylıkla yapabileceğiniz egzersizler hazırladık. Egzersizlere başlamadan önce güvenlik metninde yazan talimatları dikkatlice okuyun ve güvenlik önlemlerinizi aldıktan sonra egzersizlere başlayın. Sizlere en uygun egzersiz programı için mutlaka hekiminize veya fizyoterapistinize danışın. Bu egzersiz uyluk ön grup kaslarının kuvvetlendirilmesinde, merdiven inip çıkmanın ve ayakta duruşun geliştirilmesinde önemli bir egzersizdir. Şimdi egzersizimizi yapmaya başlayabiliriz. Omuzlarınız arkada ve aşağıda, göğsünüz açık ve omurganız dik şekilde oturun. Bir bacağınızı yukarı kaldırarak dizinizi düzleştirin. Bu sırada ayak bileğinizi kendinize doğru çekin. Bacağınızı başlangıç pozisyonuna indirmeden önce bu pozisyonda bir miktar bekleyin. Ardından başlangıç pozisyonuna geri dönün ve hareketi aynı bacakta tekrarlayın. Hareketi yavaş ve kontrollü bir şekilde gerçekleştirmeye dikkat edin. Tek taraf için 6 ila 8 tekrar ile başlayıp zamanla set sayısını artırabilirsiniz. Hareketi her iki bacak için tekrarlayın. Bu egzersizi zorlaştırmak için ayak bileğine ağırlık bağlayabilirsiniz. Hareketi yapmakta zorlanıyorsanız kuvvetli bacaktan yardım alabilir veya bekleme süresini azaltabilirsiniz.